Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle çoğunuzun bilebileceği, yani bilmiş olduğu bir deneyimiz var elimizde. Sıcak buz deneyi. Ya, e, sodyum asetat deneyi olarak da biliniyor. Arkadaşlar sodyum asetatı e, sıcak suda eritiyoruz. Çözelti haline getiriyoruz. Sonra onu tekrar soğuttuktan sonra parmağımızı veya parmağımızı dokunduğumuzda veya e, birazcık hareket etse hemen sıcak buza dönüşüyor arkadaşlar. Hemen deneyimize başlayalım. Şöyle bir e, altını bile bile koyu bir zemin olarak seçtim. Damlalıkla ben zeminime o sıvıyı, çözeltimi damlatıyorum. Ve parmağımla küçük bir şeyle değiyorum. Evet arkadaşlar bakın. Buz oldu bu. Kristalleşti yani. Şöyle. Bunu bakın şu şekilde oynadığım zaman buz oldu anlaşılıyor. Bakın kristaller bayağı bir keskin arkadaşlar kristalleri. Daha demin bunu bir, de, bir kez daha denerken elimi kesti. Şimdi ya en çok yapılan numaraya, yani şöyle bir kabın içine bir şey koyacağım. Bir kabın içine. Bakın arkadaşlar daha damlalıkla çekerken hemen ucu damlalığın şey oldu. Sıcak buz oluşuyor yavaş yavaş. O yüzden ben hemen yapacağım deneyimi. Dökebilirsem. Üstüme de döküldü. Neyse. Evet arkadaşlar bu şeye, buza parmağımı dokunacağım. Parmağımın etrafında oluşmasını bekleyeceğim. Arkadaşlar bu ısınıyor. Sıcak bayağı.
Evet arkadaşlar, zaten gördüğünüz gibi buz oldu. Yani öbürüne göre daha sıvı oldu ama yine de buz oldu. Şöyle bir şey daha yapalım. Şu şekilde bir önceden yaptığımız buzun üstüne solüsyondan ekleyelim. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu şekilde bir tepecik oluştu. Bunu önceden aldığım bir, yani başka bir kaba eklediğim bir şeyde yaptım. Çünkü koyduğum kap tamamen buza dönüştü. Bakın. Kenarlarındaki kalıntılar bile kristalleşti. Hatta kristallerden birini şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Başka videolarımda görüşmek üzere. Ve abone olmayı unutmayın ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.